Yalınayak şiirdir. Biz tüzüklerle çarpışarak büyüdük kardeşim. Emrazı Zühreviye Hastanesi'ne kapatıldı anamız. Adıyla çalışan ermiş Sirkeci kadınlarındandır. Şeker atar hala mazgallarından Cankurtaran'da. Acı bacının acı bilmez uçurtma çocuklarına. Yıl sonu müsamerelerine kimler çıkarılmaz? Velhasıl onlar vurdu, biz büyüdük kardeşim. Babamız dövüldü güllabici odunlarla tımarhanede. Acaba halk nedir diye düşünür arada işittiği. Dudullu'dan ta Salacak'a koşarak alkışlayalım Fazla babalarıyla dondurma yiyen çocukları. Hangi çocukların neye imrenmesi yalınayak şiirdir? Melahat Geçilmez. Gazetelerde akkara bir resmi otuz yıllık. Arkasında mülki taksimatlı bir harita. Komiserin odasında ağırlanırmış. Ve imparatoriçeliğinde bir vesikalık. Tombalacı Ceylan renkli çekmiş. Delikleri bal mumuyla örterler. Gönderilen çelenklerde Geçilmez yazılmıştı soyağacı. Küçük harflerle de fuhşun anısına. Çanakkale'li Melahat'ın törenine polis bandosu da katılmıştır.